Suyun içerisine sıvı el sabunundan bir miktar şöyle boşaltıyorum. Suyun içerisine yaklaşık olarak bir kahve fincanı kadar sıvı el sabunu boşalttım. Sıvı sabunun kapağını şöyle kapatıyorum. Bununla işim kalmadı. Deterjanlı suyun içerisine şimdi tekrar ılık su ekliyorum. Yeteri kadar ılık su olduktan sonra deterjan zaten sıvı olduğu için çabucak eriyecektir. Şimdi mikrofiber bezimi kasenin içerisine aldım ve temizleme işlemime başlıyorum. Mikrofiber bezimi sabunlu suyun içerisinde yıkadıktan sonra çok sulu olmaması gerekiyor. İyice sıkmam gerekiyor. Nemli bir bez ile kapıyı silelim. Islak bir bez kapıya zarar verir. Temizleme suyunun içerisine